Şöyle bir düşünelim. Günümüz dünyasında her şey sözleşmelere, anlaşmalara, imzalara bağlı. Yaptığımız her iş hukuk ve ticaret üzerine kurulu. Ama bu sistem ne kadar sağlam? Anlaşmazlıklar çıkıyor, avukatlar devreye giriyor, sözleşmelerdeki boşluklar kullanılıyor ve en sağlam görünen anlaşmalar bile bir anda buharlaşabiliyor. Peki, ya verdiğiniz bir söz sadece bir kağıt parçasıyla değil de bizzat hayatınızla mühürlenmek zorunda olsaydı? Yasaların değil, onurun ve evrensel bir düzenin temel alındığı bir dünya hayal edin. Öyle bir dünya ki ihanetin bedeli para cezası değil, ölüm ve nesiller boyu sürecek bir lanet. İşte bugün tam da bu dünyaya, tarihin en güçlü, en korkutucu ve en sarsılmaz bağlılık ritüellerinden birine dalıyoruz. Kan yemini. Bu öyle lafın gelişi sorulmuş bir soru değil. Bu, binlerce yıl boyunca merkezi bir devletin olmadığı, güvenin en değerli hazine olduğu toplumlarda insanların kendilerine sorduğu ve cevabını kanlarını akıtarak verdiği bir soruydu. Düşünsenize, komşunuzun her an size ihanet edebileceği, müttefikinizin savaşta sizi terk edebileceği bir dünyadasınız. Ne polis var ne de yazılı kanunlar. E böyle bir ortamda iki insan ya da iki kabile arasında mutlak güveni nasıl sağlarsınız? İşte kan yemini tam da bu boşluğu dolduran bir tür sosyal teknolojiydi. Güvenin olmadığı yerde güven yaratmanın, ailenin yetmediği yerde yeni ve daha güçlü bir aile kurmanın bir yoluydu. Sözlerin kifayetsiz kaldığı yerde kanın o geri dönülemez kesinliğini ortaya koyuyordu. Pekala, hadi bu kavramın biraz derinine inelim. Kan yemini öyle basit bir arkadaşlık anlaşması falan değil. Bu, antropolojide seçilmiş akrabalık denen inanılmaz güçlü bir kurum yaratıyor. Yani kelimenin tam anlamıyla kendi ailenizi, kendi kan bağınızı kendiniz seçiyorsunuz. Bu yemini eden kişiler kanlarını karıştırarak sadece mal varlıklarını değil, ruhlarını ve kaderlerini de birleştirdiklerini ilan ediyorlar. Ve biliyor musunuz, bu yeni bağ çoğu zaman biyolojik aile bağlarından, yani anne baba ya da kardeşlikten bile daha kutsal, daha bağlayıcı kabul ediliyordu. Neden mi? Çünkü bu, kaderin size rastgele verdiği bir aile değil. Bu, sizin özgür iradenizle, hayatınızı ortaya koyarak bilinçli bir kararla seçtiğiniz bir bağlılıktı. İşte bu seçimin gücü, kanın kutsallığıyla birleştiğinde ortaya çıkan bağ artık dünyevi her şeyin üzerindeydi. Şimdi bu karşılaştırma aslında iki farklı dünya görüşü arasındaki o devasa uçurumu gösteriyor. Modern bir sözleşme imzaladığınızda temeliniz medeni kanundur, tanıklarınız noterlerdir ve bir sorun çıkarsa cezası genellikle para cezası ya da hapistir. Yani dünyevi yaptırımlardır ama bir kan yemin ettiğinizde temeliniz evrenin ta kendisidir, onurunuzdur, kozmik adalettir. Tanıklarınız ise noterler değil, yeryüzünün tanrıları, gökyüzünün ruhları ve sizi mezarlarından izleyen atalarınızdır.
Ve bu tanıklar ne uyur ne unutur ne de rüşvet alır. Yemini bozmanın bedeli ise sadece bu dünyada toplum tarafından dışlanıp öldürülmekle kalmaz. Ruhunuzun ebediyen lanetlenmesi, yedi neslinizin acı çekmesi ve adınızın tarihten tamamen silinmesi anlamına gelir. Yani bu, dünyevi bir anlaşma değil, kelimenin tam anlamıyla metafizik bir pakttır. Peki bu kadar güçlü, bu kadar sarsılmaz bir bağ tam olarak nasıl kuruluyordu? Bu kesinlikle öyle birkaç damla kan akıtmaktan çok daha fazlasıydı. Kan yemini, her kelimesi özenle seçilmiş, son derece ciddi ve dramatik adımları olan evrensel bir törendi. Ve bu tören hem katılımcıların hem de şahit olan herkesin zihnine sonsuza dek kazınacak şekilde tasarlanmıştı. Şimdi gelin bu ritüelin kültürden kültüre küçük farklılıklar gösterse de özünde hep aynı kalan dört temel aşamasına bakalım. Her kan yemini ritüeli işte bu dört temel yapı taşı üzerine kuruluydu. Birincisi çağrı. Tanrılar, toprak ana, gök baba, kutsal ruhlar, kim varsa tanık olmaya çağrılırdı. Bu, yemini insanların dünyasından çıkarıp kozmik bir seviyeye taşırdı. İkincisi, yükümlülükler. Tarafların birbirlerine karşı olan mutlak görevleri herkesin duyacağı şekilde tek tek sayılırdı. Böylece hiçbir belirsizliğe yer kalmazdı. Üçüncüsü, yaptırımlar. Yemini bozanın başına gelecek korkunç lanetler en ince ve dehşet verici ayrıntısına kadar anlatılırdı. Bu, yeminin psikolojik caydırıcılığının temelini oluşturuyordu. Ve son olarak mühürleme. Kanlar karıştırılır ve yemin hem fiziksel hem de ruhani olarak mühürlenir, geri dönülmez hale gelirdi. Bakın, bu yükümlülükler bugünkü gibi esnekliğe ya da pazarlığa açık değildi. Bunlar mutlak görevlerdi. Kardeşimin düşmanı benim düşmanımdır demek, kişisel diplomasinin bittiği noktaydı. Artık sizin kişisel bir dış politikanız falan yoktu. Artık bizim politikamız vardı. Yemeğini, suyunu paylaşmak sadece bir cömertlik değil, bir zorunluluktu. Çünkü kan yeminiyle birlikte iki kişi arasında özel mülkiyet kavramı fiilen ortadan kalkardı. Benim olan senindi, senin olan benimdi. Olay bu kadar net. Ve belki de en önemlisi, hayatını savunma ve intikamını alma yemini. Bu tam bir varoluşsal birleşmeydi. Yani senin kaderin benim kaderimdir. Sana yapılan bir saldırı bana yapılmıştır ve senin ölümün benim görevimdir. Ve bu yemin bozanı bekleyen kaderin sadece küçük bir örneği. Bu lanetler var ya, o toplumun en derin korkularına hitap edecek şekilde ustalıkla tasarlanmıştı. Düşünsenize, bir tarım toplumunda yaşayan biri için toprağının kuruması, ekinlerinin çürümesi ne demek? Sadece açlık değil, soyunun da sonu demek. Atalarına ve soyuna bu kadar önem veren biri için yedi neslinin lanetlenmesi kişisel ölümden çok daha beter bir şeydi. Bu, kendi günahının bedelini çocuklarının ve torunlarının ödemesi demekti. Adının tarihten silinmesi ise nihai yok oluş. Bu sözler, ihanetin sadece dünyevi bir ceza değil, aynı zamanda kozmik bir felaket getireceğini ve evrenin kendisinin intikam alacağını garanti ediyordu. Kısacası korku, yeminin en güçlü bekçisiydi.
Ve işte geldik en kritik noktaya, ritüelin zirvesine. Ritüelin sonunda kanlar karıştırıldığında, bu ister bir kadehte şarapla karıştırılıp içilsin, ister birbirlerinin yaralarına sürülsün, bu sadece sembolik bir hareket değildi. Bu, o kültürlerin inancına göre gerçek, ontolojik bir dönüşümdü. Çünkü antik inançlara göre kan, ruhun ve yaşam gücünün taşıyıcısıydı, hayatın ta kendisiydi. Kanları karıştırmak demek, ruhları birleştirmek, iki ayrı varlığı tek bir varoluşsal bütün haline getirmek demekti. Artık ben ve sen yoktu, artık biz vardı. Ve bu sözün de dediği gibi, ağızdan çıkan bir sözü geri alabilir, inkar edebilirsiniz. Ama bir kere aktığında toprağa karışan, tanrıların gördüğü o kanı asla geri alamazsınız. Yemin ebediydi. Şimdi, eğer kan yeminini sadece iki dost arasındaki kişisel bir bağlılık yemini sanıyorsanız, durun bakalım büyük resmi kaçırıyorsunuz demektir. Tarih boyunca bu ritüel, orduları birleştiren, kabileler arası ittifaklar kuran ve hatta modern ulusların temellerini atan güçlü bir siyasi ve askeri araç olarak kullanıldı. Yani bu, bireysel onurun çok ötesinde kolektif bir kader yaratma eylemiydi. Bu slide, yeminin ne kadar köklü ve etkili olduğunu gözler önüne seriyor. Düşünün, bundan tam iki bin beş yüz yıl önce tarihçi Herodot, İskit savaşçılarının büyük bir kaba şarap doldurup, kendi kanlarını da içine akıtarak nasıl ebedi ittifaklar kurduğunu anlatıyor. Macar ulusunun doğuşu, efsaneye göre yedi kabile liderinin kanlarını bir kapta birleştirerek Almos'u liderleri seçmesi ve ona ebedi sadakat yemini etmesiyle başlıyor. Bu olay kan sözleşmesi olarak biliniyor ve onların ulusal kimliğinin temel taşı. Ve tabii ki en ünlüsü, geleceğin Cengiz Han'ı olan genç Timuçin'in hem en büyük dostu hem de en büyük rakibi olacak Camuka'yla Anda yani kan kardeşi olması. İşte bu yemin, dağınık Moğol kabilelerini bir araya getiren güven ağının temelini atmış ve tarihin en büyük imparatorluklarından birinin kurulmasındaki ilk adımlardan biri olmuştur. İşte anlaşılması gereken kilit nokta tam olarak bu. Merkezi bir otoritenin, yazılı yasaların olmadığı bir dünyada farklı kültürlerden farklı çıkarlara sahip gruplar arasında mutlak güveni nasıl sağlarsınız? Kan yemini işte bu boşluğu dolduran mekanizmaydı. O, dönemin anayasasıydı, en yüksek mahkemesiydi, en bağlayıcı sözleşmesiydi. Bir liderin farklı kabileleri birleştirmesi, bir orduyu ölüme göndermesi için sözlerden daha fazlasına ihtiyacı vardı. Kanla mühürlenmiş tanrıların şahit olduğu geri dönülmez bir yemin gerekiyordu. Bu, duygusal bir an değil, son derece rasyonel ve stratejik bir hamleydi, bir sosyal teknolojiydi. Peki, bu kadim, kanlı ve görünüşte ilkel ritüel modern dünyada tamamen yok mu oldu? Elbette hayır. Şekil değiştirmiş, yer altına çekilmiş veya sembolik hale gelmiş olabilir. Ama kan yemininin temel felsefesi mutlak sadakat, seçilmiş aile ve ihanete ölüm şaşırtıcı derecede tanıdık yerlerde yaşamaya devam ediyor. Şimdi gelin bu modern yansımalara bir göz atalım.
Bu karşılaştırma zaten her şeyi anlatıyor. Organize suç örgütleri, özellikle de mafya, kan yemininin yapısını neredeyse birebir kopyalamıştır. Omerta, yani sessizlik yemini, mutlak sadakatin ve gizliliğin temelidir. Örgüte giriş törenlerinde adayın tetik parmağı kesilir, kanı bir aziz tasvirinin üzerine damlatılır. Sonra o resim yakılırken aday, eğer bu aileye ihanet edersem ruhum bu aziz gibi yansın diye yemin eder. Bu, adayın eski hayatını terk edip aileye kan bağıyla katıldığının sembolüdür. Ve tıpkı antik yeminlerdeki gibi ihanetin cezası istisnasız ölümdür. Cezayı infaz eden de yeminle bağlı olduğu yeni ailesidir. Kısacası bu, seçilmiş akrabalığın en karanlık ve en modern versiyonudur.
Yeminin modern dünyadaki izlerini iki ana kategoriye ayırabiliriz. Bir yanda sokak çeteleri gibi gruplarda ritüelin doğrudan yankılarını görüyoruz. Kanla girilir, kanla çıkılır felsefesi, yeminin geri dönülmezliğinin ve ihanetin bedelinin ölüm olduğunun en net ifadesidir. Diğer yanda ise askeri yeminler gibi kurumlarda sembolik yankılarını buluruz. Bir asker, kanımın son damlasına kadar vatanını savunacağına yemin ettiğinde aslında hayatını, yani kanını kendisinden daha büyük bir kolektif amaca adama sözü verir. Burada kan akıtma ritüeli olmasa da yeminin felsefesi ve o mutlak bağlılık ruhu en modern orduların bile temelinde yaşamaya devam ediyor.
Her şeyin geçici olduğu, sözleşmelerin kolayca feshedildiği, bağlılıkların genellikle çıkarlara dayandığı bir dünyada yaşıyoruz. Kan yemininin o acımasız ama mutlak dünyasını düşündüğümüzde bu soru kaçınılmaz olarak akla geliyor. Bugün bizim için ne kutsal? Hangi sözler, hangi bağlar, hangi ilkeler kanımızı değil ama hayatımızı adayacak kadar değerli? Belki de bu kadim ritüelin bize hatırlattığı en önemli şey, bir söze yüklenen anlamın onu ne kadar geri dönülmez kıldığımızla ölçüldüğüdür. Modern dünya bize esneklik ve özgürlük sunarken belki de o sarsılmaz aidiyet duygusunu birine ya da bir amaca hayatın pahasına güvenebilmenin o derin huzurunu bizden almıştır. Ne dersiniz? Üzerine düşünmeye değer.